Eyvallah. Abi hadi içecek çıktı.
Abi sen cansın diyenler kalp atsın.
Abi içecek çıktı.
Eyvallah gençler.
Seslen alsınlar abi sağ olasın.
Kanka hazır siparişler. Sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederim. Abi seni seviyoruz diyenler
Abi seni.
beş yazsın.
Tek.
Allah Allah. Bugün dünya başımıza yıkılmaz sayıdır. Şuraya bak, herkes beş yazıyor.
Cuma kıyamet kopuldu.
Düne kadar sevmiyordunuz beni.
Abi suyu da alıyorum ya, araba bana koyuyorum.
Evet afiyet olsun.
Arkadaşlar üç beş tane başka rakam var da onları sallamıyorum. Çünkü genel konuşuyorum, beni biliyorsunuz. Düne kadar sevilmiyorduk, ne oldu?
dört yüz, dört yüz kırk, dört yüz yetmiş beş, dört yüz doksan beş.
Ben aslında cevabını biliyorum da yayındayız. Yine de çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel yorumlarınız için. Eyvallah, sağ olun, Allah razı olsun.
Gözünüze bakmayın.
Arkadaşlar moderatör varsa güzel yorumlarınızı sabaha kadar sabitleyecek. Serhat abi uyumadıysa, Serhat Gencer güzel insan, kral insan. Gerçi uyudu gibi görünüyor Serhat abi ama. Abi uyumamış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yo, bu yoğunluk bitmeyecek abi. Millet boş takma. Yo, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Geldiler, gördüler, eleştirdiler, linçlediler. Yapmadıkları şey kalmadı. E bak, bir yerden sonra pes ettiler, evet. Bu konu kapansın ya, artık iyice, iyice uzadı. Kanka şu an bu pozisyona geldiğimize şükret. Daha bir saat öncesine kadar linç yiyordum. Ne oldu, nerede gözlerine girdim bilmiyorum ama bir yerde beğenmişler beni.
Bir şey olmuş ama.
Bir şey oldu ama ne bilmiyorum yani, bu kadar insanın beni sevmesi.
Ne olduğunu kimse bilmiyor.
Ferko, teşekkürler. Şov Haber senden prim kastı. Şov Haber zaten hep TikTokçularla uğraşıyor. Şov Haber Onur'u paylaştı, Özdemir'i paylaştı, beni paylaştı.
Bak bir de karşına Show T V almak bu yeter öyle öyle.
Yo, ben bir şey demiyorum ki.
Bak konuşma abi.
Ya bir boş yapmayın. Ne yiyeceksiniz ya?
Tamam tamam ben tamam ben şey yapacağım şimdi.
Amına espri yapacakları zaman.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
İki normal, beş Nutella.
Seda ben o kadarını tanımıyorum ya.
Aynen.
beş sen sen de mi?
Sipariş verelim mi?
Önde olan, önde olanları söyledim işte. Abi seni Makedonya'dan izliyorum. Çok iyi bir insansın.
Sipariş verelim mi?
Teşekkür ederim abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ünlü oldun. Zaten ünlüydüm ama bu başka bir şey oldu artık.
Nedir abi?
Abi eline sağlık her zamanki gibi.
Ayağınıza sağlık, afiyet olsun. dört, bir, iki çay.
Aynen abi.
Şu en köşedeki masaya değil mi? Siz normalde ikinci çayda içerdiniz. Ne oldu ya?
Abi bugün acelemiz vardı vallahi. Sen beni biliyorsun, ben senin çayını hastayım.
Adamsın. Evet.
Boyozlara da hastayız.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
üç.
Seni sevmedim.
Böyle gider bu. <laughs>
Daha var mı sayacağım?
Kalmadı bence. Afiyet olsun.
Eyvallah.
üç yüz kanka.
Buyur abi.
Fişinizi de vereyim bir saniye. Şu yüz.
Eyvallah.
Şöyle fişi de verelim.
Gerek yok, biz yabancı değiliz abi.
Al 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 at at at.
Eyvallah. Eyvallah.
At gitsin. Afiyet olsun.
Eyvallah abi.
Abi on iki tane Nutellalı.
Oha.
on iki mi?
Evet. on iki, on iki Nutellalı.
Hay, hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
üç tane normal abi.
Sade mi?
Evet.
Sade derken?
Peynir, yumurta.
Normal ya sade. Arkadaş öyle istiyor.
O kimdi lan? Ö ödül. Altına sıçıyorlar. on iki Nutella değil mi?
Evet abi. Bir de üç tane normal.
Normal dediğin içinde hiçbir şey yok mu? Tamam tamam.
Dört de çay var söyleyeyim.
Kadir dayı kocama ya. Polat vazgeç Polat. İşte böyle Polat gibi numuneler kalacak arkadaşlar. İdare edin. Arkadaşlar hiç şey var mı merak ederim. Bak ben her zaman takdiri size bırakmışımdır. Bilenler, geçmişteki bilenler biliyor. Ben bugün yayın açmaya başlamadım. Ben bilen biliyor. Yıllardır yayın açıyorum. Yıllardır bu işi yapıyorum. Bilen biliyor. Şimdi beni linçlemeye gelen, sevmeyen veya haberleri duyan, daha önce tanımayıp o muhabbetlerden sonra, bakın iyi dinleyin. O muhabbetlerden sonra gelip beni izleyen ve seven var mı? Varsa üç yazsın. Allah Allah. Bugün cevaplar aşırı şaşırtıyor ya. Teşekkür ederim arkadaşlar. Emin olun sevginize layık olmaya çalışacağım. Beni bu muhabbetlerden sonra tanıyan arkadaşlar. üç yazanlar, bu muhabbetlerden sonra seni tanıdık ve sevdik diyen arkadaşlar kısacası. üç yazanlar sevginize layık olacağım. Bundan şüpheniz olmasın.
Ha, yeni gelenler şimdiden söyleyeyim bak ben evliyim. Madem sevenler var aramızda. Peşin peşin söyleyeyim, eşim de kıskançtır. Şu anda yayını izliyor. İsmi Merve. Kendisini çok seviyorum. Bana başka gözle bakanlar bakmayın. Hepiniz kardeşimsiniz, haberiniz olsun. Ben söyleyeyim sonra engellenirsiniz, sessize alınırsınız. Ben karışmam. Merve yengenizi tanıyanlar bir yazın. Bakalım kaç kişi tanıyor Merve fırtınasını. Evet. Merve yengeniz de ünlü. Ünlünün eşi de ünlüdür. Şey, e, aslanın eşi de aslandır. Karıştırdım. Yani bir yazanları göz, göz ardı edin ona göre uyarı gibi düşünebilirsiniz. Afiyet olsun. Hesap mı? Mehmet Koç. on ikiye üç.
Ortadaki masa mıydı?
Dört sayas, dört Nutella, bir su bir çay.
Bir su daha yapalım. Ver bana bir su.
Hanımcılık deyince sen ve B abi.
Ayrı ayrı söyle istersen.
B mi?
Ha tamam.
Söyleyelim istersen sana. Sayas, Nutella, bir su.
Sen hanımcı değilsin ki, sen Kaan'cısın.
Kim ya? Ne oluyor ya?
Kim ya diyor ya. Esra ya.
Esra kim ya?
İkinci kız arkadaş.
Ha.
Buradan bir sayas, bir Nutella.
Sayas Nutella su mu?
Yok, o başka kartlar.
Ha, tamam.
Estağfurullah, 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 estağfurullah. Öyle şeyler yok.
Sayas Nutella çay ne kadar?
yüz kırk beş.
Hmm, Esra'ymış ikincisinin adı.
Şimdi buradan da bir sayas, bir Nutella, bir su.
İkinci değil, üçüncü.
Bir sayas, bir Nutella, bir su.
Sayas Nutella su.
Hoş geldin abi. Sağ ol, sen nasılsın?
Canlı yayını izliyordum abi ben de senin de aynı.
Hoş geldin, sağ olasın.
Abi bize iki tane Nutellalı, iki tane yumurtalı.
Abi şimdi siparişini alacağım. Bir dakika şunları vereyim.
Fazla ver. Afiyet olsun, iyi geceler.
Kanki hazır istiyorsanız vereyim.
Nereye abi? Ha bu şey. On Nutella anca mı da?
on iki.
on iki.
Doyarız oğlum, sen merak etme ya.
Kanka çayları da bu taraftan alabilirsin.
Kanka çaylar birazdan olacakmış. Çayı istiyorsan birini şuradan alsın, hazırmış.
Hazır hazır. Hazır.
Tamam, sen şuradan
İki tane Nutella, iki tane yumurtalı abi.
Yumurtalı peynirli değil mi?
Aynen abi.
Peynirli, peynirli yumurtalı, Nutellalı. Bir de şurada domatesler var istiyorsan. Bir daha söylesene abi, iki Nutella, iki yumurta.
İki Nutella, iki yumurta.